Maaşı ne zaman verecekler?
Ha, dün verdiler.
Niye çıkarıp vermiyorsun? Her seferinde sordurtacak mısın sen bana?
Akşam aklıma gelmedi. Ya, unutmuşum. Dur getireyim.
Para mı saklıyorsun sen benden?
Olur mu öyle şey? Bunca yıl bana baktınız, büyüttünüz, sahip çıktınız. Ben sizin hakkınızı asla ödeyemem dayı. Al.
Nankörlüğün lüzumu yok. Al şu elli lirayı. İsmail yeğenini ortalıkta beş kuruşsuz dolaştırıyor demesinler.
Sağ ol.
Ah.